Bu adam masaj koltuğuna oturmuştu. Ancak bir şeylerin yanlış gittiğini fark etti. Koltuk gittikçe daralıyordu. Adam çok kötü bir şekilde sıkışmıştı. Adam kurtulamamıştı. Karısı adamın yanına geldi. Koltuğu çevirdiğinde kocasını kanlar içinde gördü. Kadın onu kurtarmaya çalıştı fakat başaramadı. Sonrasında telefondan polisi aramaya çalıştı. Ancak telefon çekmiyordu. Kadın fişi çekmesi gerektiğini hatırladı. Ancak sonrasında havaya uçtu. Tekrar uyandığında kocasının can çekiştiğini gördü. Adamın bütün vücudu balon gibi patlamıştı. Kadın kanlar içinde kaldı. Bu olaydan birkaç gün sonra altı arkadaş bu evi kiraladı. Ev son derece teknolojik bir evdi. Girişler anahtarla değildi. Genç grup içeri girdikten sonra robotlarla karşılaşmıştı. Evin her yeri robotlarla doluydu. İstedikleri her şey evde vardı. Duvarlar akıllı duvarlardı. İnternet akışı sağlanıyordu. Kadın odaya girdiğinde fotoğraf çekilmişti. Sıvıdan oluşan duvarlar vardı. Kadın çok şaşırmıştı. Ayrıca evin dışında muhteşem bir havuz vardı. Genç grup kendini havuza bırakmıştı. Oldukça kaliteli vakit geçiriyorlardı. Geldikleri gün akşama kadar havuzda yüzdüler. Akşam olduğunda kız tek başına havuzdaydı. Bu çocuk kız arkadaşıyla birlikte yataktaydı. Birlikte vakit geçiriyorlardı. Ancak evin tavanı çökmek üzereydi. Öleceklerini anlayan çocuk durumun farkına vardı. Bu ev lanetli bir evdi. Birkaç saat önce kız havuzdayken bir anda suyun altına çekilmişti. Kız ne olduğunu anlamamıştı. Bir alet onu bacaklarından sürüklüyordu. Arkadaşı çığlık sesini duydu ve havuza atlayarak onu kurtardı. Havuzun altında garip bir alet vardı. Kız çok huzursuz olmuştu. Gece olduğunda gençler sohbet etmek için oturma odasına geçtiler. Sohbet cinsellik üzerineydi. Bu sırada sıvılardan iki tane insan oluşturdular. Gençler heyecanla gözlerini onlara çevirmişti. Sonrasında sıvılar eridi. Sevgili çiftler yatağa geçmişlerdi. Ancak büyük bir felaket yaklaşıyordu. Evin tavanı çökmek üzereydi. Odanın köşesinde beyaz bir sıvı dökülüyordu. Kız bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Tavan gerçekten çöküyordu. Kız kelepçe bağladığı çocuğu serbest bırakmaya çalıştı. Kız kelepçeleri açmaya çalıştı. Ancak başaramamıştı. Çocuk ona uzaklaşmasını söyledi ve itti. Ama kız beyaz sıvıya yapışmıştı. Ayağa kalkamadı. Tavan gittikçe çökmekteydi. Çocuk tam ezilmek üzereyken yatağın beton kenarı onu durdurmuştu. Rahat bir nefes aldılar. Ancak beyaz sıvı elektriğe ulaşmak üzereydi. Sonrasında kızı fena bir şekilde elektrik çarpmıştı. Çocuk yataktan kurtuldu fakat kız arkadaşını kurtaramamıştı. Tavanın tutunduğu beton kenarı artık dayanamıyordu. Çok geçmeden tavan düşmüştü. Çocuğun tüm yüzü beyaz sıvıya girdi ve canlı canlı boğuldu. Bu kadın kalça antrenmanı yapıyordu. Ancak oturak bir anda yükselmişti. Kadın onu indirmeye çalıştı fakat ulaşamadı. Saniyeler geçtikçe daha da yükseliyordu. Yardım için arkadaşına bağırdı. Ancak çocuk onu duymadı. Diğer tarafta adam soda hazırlamıştı. Yudumlamadan önce gariplik sezdi. Tam sodayı içerken kadın çığlık attı. Arkadaşları kadının sesini duymuştu. Kadının parmağında ufak bir kesik vardı. Ama içeri döndüklerinde soda içen adamın kanlar içinde kaldığını gördüler. Ne yazık ki daha fazla dayanamamıştı. Grup üyeleri oradan çıkmak istediler. Duvarda hoş geldiniz yazıyordu. Kadın evin lanetli olduğunu düşünmüştü. Bilgisayarında kod hazırladı. Evdeki teknolojik aletleri durdurmak istiyordu. Bu sırada ev sahibi eve gelmişti. Gerçek yüzünü göstermişti. Diğer tarafta kadın önünü kesen kıza tekme attı. Bu sırada adam elindeki aletle ev sahibini öldürmüştü. Kadın olay yerinden kaçarken yerdeki saçlara takıldı. Feci bir şekilde yere düştü. Kadın evi yöneten sistemi bulmak için cihaz odasına girdi. Ancak sistemi kaldırmak çok zordu. Açıktan yararlanıp kaçmak istediler. Fakat robot kolu ikisini de yakalamıştı. Bu sırada ev sahibi kılık değiştirerek odaya geldi.
Kız sevgilisine sarıldı. Öleceğini düşünüyordu. Bu sırada kadının robotları iş başındaydı. Kızın ağzından kanlar gelmişti. Çünkü karnından bıçaklanmıştı. Çocuk hiç etkilenmemişti. Sadece gülüyordu. Bu sırada arkadaşları verileri temizlemişti. Kız hayata geri dönmüştü. Birlikte kaçmaya başladılar. Sonunda rahat bir nefes almışlardı. Ancak çocuğun yüzü beyaz sıvıyla dolmaya başladı. Bunu gören kız çok üzülmüştü. Sevgilisi gözler önünde yok olmuştu. Arabaya bindi ve ağlamaya başladı. Ancak ev sahibinin sesi arabada duyulmuştu.